Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda size merakla deneyimlemeyi beklediğim ve birkaç gün geçirdiğim Volkswagen Multivan'dan bahsedeceğim. Arkamda görüyorsunuz çift rengiyle çok güzel gözüküyor. Volkswagen'in farklı ticari otomobilleri var, araçları var daha doğrusu. Buysa otomobil sınıfında yer alan yedi kişilik kapasiteye sahip, koltuklarını söküp veya tek tek konfigüre edebildiğiniz çok kullanışlı bir aile otomobili aslına bakarsak. Üstelik plug-in hibrit. Plug-in hibrit ne? Biraz da onların detaylarına gireceğim ama şehir içerisinde elektrikli otomobil gibi, şehir dışarısında dışında da benzinli bir otomobil gibi seyahat edebiliyorsunuz. Çok güzel özellikleri var. Gelin biraz daha yakından bakalım. Multivan'ı farklı renk seçenekleriyle alabiliyorsunuz. İki tane de çift renk opsiyonu var. Görüyorsunuz burada üst tarafı gri, alt tarafı da turuncu renkli. Çok güzel gözüküyor. Bence böyle bir seçenek tercih etmek daha mantıklı olacaktır, çift renk. Hakikaten bu otomobilin daha da böyle aslında bir ticariden ayrışmasını sağlayan detaylardan birisi bence böyle farklı renkte bulunuyor olması. Görüyorsunuz burada far bağlantısını da yapmışlar. Direkt aslında far burada da devam ediyormuş gibi. Yani bu farklılıklarla aslında diğer Transporter veya Caravelle gibi modellerden hızlıca ayrışıyor. Aynı şekilde A sütununda da arada bir kör noktayı biraz daha azaltmasını da faydasını sağlayan minik bir cam bölümümüz de bulunuyor. O da yine hem içeriden hem de dışarıdan otomobilin biraz daha farklı görünmesini sağlıyor. Yine tamponu da görüyorsunuz. Bütün bu ızgara bölümleri gövde rengine boyalı. O da ayrıca bir detay. Önde kamerası var, radarı var, adaptif hız sabitleme özelliği bulunuyor. Çok güzel çalışıyor. Direksiyonda zaten bir sürü tuşu var. Kolayca ayarlayabiliyorsunuz. Tabii hemen isterseniz burada kaputun altında ne var onu da göstereyim. Dediğim gibi bu otomobil hem elektrikli hem de benzinli motora sahip. Amortisörlü kaput da koymuşlar. Ben de ilk kez açıyorum. Şimdi burada e, motorumuzu görüyoruz. Aynı zamanda turuncu kablolar var. Bu turuncu kablolar ne? Elbette elektrikli e, bir sistemin içerisinde bulunduğu manasını taşıyor. İçerisindeki elektrikli ve benzinli motor birlikte çalışabiliyor. Hibrit sistem olarak çalışabiliyor. Veya sadece elektrik şeklinde kullanabiliyorsunuz. İçerisinde on nokta dört kilowatt saat kapasiteli net pil kapasitesi var. Yani e, genelde elli kilowatt saat kapasitelerden başlar elektrikli otomobiller, tam elektrikliler. Bunun da içerisinde onun beşte biri kadar bir kapasite var. Dolayısıyla bununla kırk beş elli kilometrelere kadar bir menzil elde edebiliyorsunuz. Özellikle şehir içerisinde bu menzilleri yakalamak mümkün. Tamamen elektrik motoruyla gittiğinizde yüz otuz kilometre saat hıza kadar da elektrik motorunu destekliyor. Fakat benzinli de kullanmak istediğinizde ise hibrit olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki şarjı bitti. İşte hibrit sistemle de aslında bildiğimiz tam hibrit sistemiyle kullanabiliyorsunuz. Başlangıçta yavaş hızdayken elektrikliyle çalışıyor. Sonra hızlandığınızda benzin motorunu da aktif ederek normal bir hibrit otomobil gibi, benzinli otomobil gibi çalışmaya devam edebiliyor.
Güzel özellikleri var bu şekilde. Yani sıfır yüz değeri mesela dokuz saniye, güzel bir sıfır yüz değerine sahip böyle büyük bir otomobil için. İçerisindeki motorun performans özelliklerinden de bahsedeyim. Dedim ya, ikisi birlikte hibrit şekilde de çalışabiliyor. Hibrit olduğunda iki yüz on sekiz beygirlik bir güce ulaşıyor. Fakat sadece benzin motorundan bahsedecek olursak içerisinde bir dört T S I motor var. Yine Volkswagen grubunda farklı modellerde de sıklıkla gördüğümüz motor seçeneklerinden bir tanesi. iki yüz elli Newton metre tork değerine sahip. Benzinli bir model bu arada T S I dediğim gibi. Aynı zamanda yüz elli beygirlik güç üretiyor sadece içten yanmalı motoru. İkisi birleştiğinde iki yüz on sekiz beygire çıkıyor. Tek başına değerlendirdiğimizde elektrikli motor da yüz beygirin üzerinde bir güç üretiyor. Yani burada kafalar karışabiliyor. Çok fazla te- teknik veri var fakat şunu söyleyebilirim, güzel bir performans sunuyor. Hem tasarruflu şehir içerisinde ulaşım sağlayabiliyorsunuz hem de e, uzun yola çıktığınızda da elektrikli zahmetinden kurtulmuş oluyorsunuz. Duraklamadan devam edebilirsiniz. Deposunu biraz küçük buldum. kırk beş litrelik bir benzin deposu var. Biraz daha uz-, büyük olabilirmiş açıkçası. Multivan'ın biraz da boyutlarından bahsedeyim. Şimdi aslında burada büyük bir minibüs görünce hemen büyük boyutlara da sahip gibi zannediyoruz. Fakat aslında E-segment bir sedan otomobil ile benzer boyutlara sahibiz. bir doksan dört genişliği var. Yola sığdırmak çok kolay. Bir sedan otomobilden daha kolay kullanılıyor garip bir şekilde. Yani bunu anlayamadım ama hem yukarıdasınız hem de çok rahat kullanabiliyorsunuz. Uzunluğuna geldiğimizde ise dört doksan yedi uzunluğa sahip. Yani beş metrenin altında. Böylelikle de aslında yine sedan otomobillerle kıyasladığımızda iyi bir değer sunuyor. Hem park etmek istediğinizde hem şehir içerisinde dar yerlerde kullanmak istediğinizde ki İstanbul'da bu tarz otomobiller zor olur mu diye düşünebilirsiniz. Dediğim gibi aslına bakarsak pek de zor olmuyor. Ve burada tasarım olarak dikkatimizi çeken şeyler var. Çift renk dedik. Renkler arası geçiş sağlamak için bir alüminyum parça eklenmiş. Çok şık gözükmesini sağlıyor. Burada depo kapağımız var. Jantlar yine e, kalın da bir e, yanak kalınlığı var lastiklerde. Yani konfor açısından güzel. Arkada bağımsız süspansiyonlar var. Bir otomobil gibi aslında e, bir altyapıya sahip olduğunu belirtmekte fayda var. Be, söylemedim ama yine içerisinde yedi ileri D S G şanzıman var. Yani aslında bir e, Volkswagen otomobile biniyormuş gibi hissediyorsunuz. Burada hiçbir eksikliği yok. Kocaman camlarımız var. Elektrikli yan kapılar var. Kayar kapılarımız elektrikli. Şöyle bastığınızda açabiliyorsunuz. İçerisine ulaşabiliyorsunuz. Çok geniş bir alanda içeride sunuyor. E, inip binmesi çok kolay. Arka tarafa geldiğimizde de aslında diğer yine Transporter gibi diğer Volkswagen modellerinden ayrışan e, far, stop tasarım var. Stoplar yatay. Böylelikle de aslında daha da güzel bir e, tasarıma kavuşmuş otomobil. Multivan logosu var. İşte Volkswagen logosunu da görüyoruz. Geri görüş kamerası, önde arkada park sensörleri var. Yine bagajımız da elektrikli. E, minibüslerde çok görmediğimiz lüks donanımlara sahip hakikaten. İçeride de zaten birazdan daha da şaşıracaksınız eminim. Buraya geldiğimizde de burada e, minik bir aslında bagaj alanı var gibi gözüküyor. Fakat eşyalarınızı yüklemek istediğinizde epey bir eşyalarınızı yükleyebiliyorsunuz. Kaldı ki zaten koltukları biraz ileri aldığınızda diz mesafesinden çok feragat etmeden çok rahat şekilde bunu iki kat kapasiteye çıkartabilirsiniz. Burada e, sağlam bir pandizot var. Bunun üzerine de eşyalarınızı yükleyebilirsiniz. Ayrıca şunu şöyle kaldırdığınızda sabitleniyor. Rahatça alttaki eşyalarınızı da alabiliyorsunuz.
Yükleme eşiği zaten görüyorsunuz dizimle denk. Dolayısıyla eşyalarınızı yüklemek çok kolay. Arka tarafta bir kablo var, şarj kablosu. Bu otomobilin bataryasını A C hızıyla saatte üç nokta altı kilowatt hızıyla şarj edebiliyorsunuz. Normal ev prizine takıyorsunuz. Beraberinde gelen şarj adaptörü zaten ev tipi şeklinde bir ucu. Diğer ucu da A C normal e, standart Avrupa tipi priz otomobilin üzerindeki. Dolayısıyla rahatça şarj edebiliyorsunuz. Otomobilin en sevdiğim detaylarından birisi de aslında çok fazla pratik çözüm bulunuyor içerisinde. Bagaj L E D aydınlatması var. Bagaj içerisinde görebilmeniz için hem sağa hem de sola koymuşlar. Fakat soldaki portatif. İçerisinde bir batarya var. Bunu çıkartıp üzerindeki tuşa bastığınızda fener şeklinde kullanabiliyorsunuz. Çok güzel düşünülmüş ince bir detay. Bunu da alıp tekrardan buraya yerleştirebiliyoruz. Aynı şekilde içeride sürekli şarj olmaya da devam ediyor. Onu da çok sevdim. Şimdi gelin isterseniz arka koltuklara bakalım. Arka kapıyı tekrardan şöyle elektrikli <laughs> açalım. Burada koltukların tasarımlar, tasarımlarını da çok sevdim. Alkantara ağırlıklı, hafif de deri detaylarıyla e, bence çok konforlu ve e, çok rahat oturabildiğiniz, uzun seyahatlerde de rahat edeceğinizi düşündüğüm koltuklar var. Bu koltukların tasarımları da çok güzel olmuş. Böyle renk geçişleri, krem tonlar bence biraz daha e, gündelik hayatla ilgili biraz daha anımsatma yapıyor. Yani ticariden çıkartan önemli detaylardan birisi de bu otomobili. Ticari de değil zaten. Otomobil sınıfı olarak da M bir geçiyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Yani köprüden geçebiliyorsunuz. İşte otopark parası öderken vesaire avantaj oluyor. Ee, yine ne var? Farklı pek çok avantajı var aslında. Köprülerden geçiş vesaire. Şimdi burada da şu koltuğu yatırıp arka bölüme geçebiliyorum. üç sıra. Birinci şoförün olduğu sıra, ikinci burası, üçüncü de en son. Burada üçlü olarak bir konfigürasyon var. Buraya oturup seyahat edebiliyorsunuz. Neler var peki? Üçüncü sırada, şimdi üçüncü sıra genelde böyle arka plana atılmış olur. Fakat bu otomobilde burada bir bardaklık var. Eşya koyma gözü var. on iki volt çakmak çıkışı var. Aynı zamanda U S B C şarj portu var. Bu çok güzel olmuş. Yani çakmaklığı da koymuşlar, şarj portunu da koymuşlar U S B C. Güzel olmuş. Tabii şimdi önde kol dayamalar vesaire var. Burada hiçbir şey yok mu? Elbette öyle değil. Hemen şuradan şöyle koltuğu yatırarak alt taraftaki bardaklıklara, sırtlığın arkasındaki bardaklıklara ulaşabiliyoruz. Buraya eşyalarınızı sabitleyebilirsiniz. Bardaklarınızı koyabilirsiniz. Ve şöyle kol dayayarak da devam <laughs> edebilirsiniz yola. Bunu da çok sevdim. Bir ön sıraya geçeceğim fakat burada şunu söylemek lazım. Bu koltukların hepsi sökülebiliyor. İleri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Şu kanallar boyu boyunca tamamen aslında bu en arkadakileri en öne alabilirsiniz. Bu öndekileri çıkartıp atabilirsiniz. Bunları en öne en geri alabilirsiniz falan, böyle her türlü kombinasyonu uygulamak mümkün. Onu da çok sevdim. Şimdi hemen şöyle ben bir ön sıraya geçeceğim. Yapmam gereken çok basit. Şöyle alıyorum bunu İleri atıyorum. Bıraktım. Şimdi buraya oturabilirim. Burada ne var peki? Kapımı da kapatayım şöyle. Buradan bastığımda elektrikli olarak yine kapanıyor. Klima menfezleri, arka taraftan klima ayarlayabileceğimiz dokunmatik bir kontrol paneli var. Sıcaklığını buradan fanını ayarlayabiliyoruz. Öte yandan yine burada ahşap detaylar var, hoparlörler var. Çok güzel bir ses sistemi var. Yeterli bir performans sunuyor. Yine burada Type-C şarj portları var. Burada yüksekliği ayarlanabilen, açısı ayarlanabilen yemek tablalarımız var. Bardağımızı da koyabiliriz. Tablet koymak için de bir sabitleme bölümü var. Eşya cepleri. Burada da bir eşya cebi. Yetti mi? Yetmedi. Kol dayamalarımız aynı zamanda yine buradan da aslında şöyle bastığımızda çıkan e, masalarımız var. Bu masayı da tabii çok geride kaldı şu anda. Hemen şöyle bastırıp en öne kadar ittirebiliyorum. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum. Çok güzel düşünülmüş bir detay. Bardaklıklar var. üç tane bardaklık. Eşyalarınızı koyabileceğiniz minik bölümler. Eşya saklayabileceğiniz burada da bir bölüm var. Kocaman bir bölüm. Aynı zamanda bu koltukların, şu koltukların alt tarafında çekmeceler var. O çekmeceler sayesinde de eşyalarınızı yine orada da saklamaya devam edebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yani saklama <laughs> alanı konusunda hiçbir eksiği yok otomobilin. Kocaman bir cam tavan var zaten, onu da görüyorsunuz. Ön tarafta e, şoförün ve ön yolcunun yararlanabileceği bir cam tavan da var. Onlar da görüş açısı olarak çok rahat orayı görebiliyorlar. Sedan otomobillerden biraz daha rahat görünür bir cam tavan var ön sürücü ve yolcu için. Otomobilin içerisinde bulunan yedi koltuktan sadece arka ortadaki koltuk hariç diğer altı koltukta ısıtma bulunuyor. üç kademeli olarak ısıtmayı ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik hakikaten. Özellikle kış aylarında epey bir işe yarayacak. İsterseniz biraz da ön bölüme bakalım. Hadi geçelim. Volkswagen Multivan'ın içerisine geçtiğimizde sürücü mahalline. Şimdi burada da çok güzel bir alan var. Çok ferah, çok geniş hissediyorsunuz. Kullanımı çok kolay olduğunu söylemiştim. Ve teknoloji olarak bir sedan, bir e, otomobil standart e, ticari olmayan bir e, Volkswagen modelinden hiçbir farkı yok aslında. Neler var? Burada elektrikli e, vites seçicimiz, e, tamamen e, dijital ekranımız, eğlence ekranı, Apple CarPlay kablosu olarak kullanabiliyorsunuz. Hatta çalıştırayım. Çalıştırdığımda çünkü benzin motoruyla çalışmıyor. Şu an mesela gidebilirim. Sadece elektrik motoruyla yola devam edebiliyorum. Böyle güzellikleri var. Aynı zamanda dokunmatik ses, klima kontrollerini buradan yapabiliyoruz. Şöyle bastığımızda klima ekranına geçebiliyoruz. Kapıları buradan aç kapa yapabiliyoruz. Auto hold var. Ayrıca burada bir şarj yuvası ve alt tarafında da kendi kahvenizi koyabileceğiniz bardaklıklar var. İsterseniz bu arkadaki bardaklığı da böyle çekebilirsiniz. Kendinize çekebilirsiniz.
E, bu da güzel düşünülmüş, e, cidden kullanışlı bir detay. Ön koltukların ayarlamasını da elektrikli olarak yapabiliyorsunuz. Ekstra kafalık ayarı mevcut. Derinliğini ayarlayabiliyorsunuz ve baldır desteğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. O da çok güzel olmuş. E, biraz tersime geldi. Heh, şöyle göstereyim. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Saklama alanı olarak da çok geniş bir saklama alanı mevcut. Şurada bir büyük gözümüz var. Burada bir gözümüz var. Torpidomuz var. Burada da zaten söylemiştik. Telefonumuzu buraya koyuyoruz. Sol tarafta bir şey var mı? Yok. Kapı cepleri var. O kadar. <laughs> Yeter mi? Bence gayet yeter. Hemen şöyle kapatalım. Ve direksiyondan bahsedeyim. Yine, yine Volkswagen'in alışkın olduğumuz bir direksiyonu var. Kontrolleri çok güzel. Tuşlara basarak bunları rahat kontrol edebiliyorsunuz. Sol tarafta dokunmatik far ayar tuşları mevcut. Ee, kendi navigasyonu var. Hayalet ekranı içerisinde, bu dijital ekran içerisinde bunları da yapabiliyorsunuz. Vallahi anlatacak çok da bir şey kalmadı. İsterseniz şimdi sürüşe geçelim. Arabayı çalıştırıyorum ve hemen yola çıkalım. Vitesimizi de takalım ve şu anda elektrik modunda yola <laughs> çıkıyoruz. Sürüş deneyiminden biraz bahsedeyim. Kullanımı dediğim gibi çok kolay bir otomobil. Şu anda mesela benzin motorunu da açtı. Çünkü şarjımız az olduğu için hemen e, hızımız da yükseldiği için yirmi kilometrenin üzerine çıktık. E, elektrik motorundan benzin motoruna geçiş yaptı. Fakat yavaşladığımızda yokuş aşağı inerken vesaire yine motoru kapatıp aslında e, tasarrufla elektrik moduyla sadece süzülebiliyor mesela. Öyle güzel özellikleri var. <laughs> Şimdi sevdiğim özelliklerden birisi de geldi aklıma. Otomobil büyük, kocaman camları var. Dolayısıyla hani şöyle bir kafanızı çevirip arkaya bakalım veya işte yere bakayım, aynadan geri geri park ederken jantı sürtmeyeyim diye kontrol etmek istediğinizde tüm bunları çok rahat yapabiliyorsunuz. E, görüş açısı dediğimizde zaten öne yakınız. E, önü çok rahat kollayabiliyoruz. Arka taraf veya ön taraf için de yine geri görüş kamerası, ön görüş kamerası da var. Dolayısıyla e, kör nokta özelliği bulunuyor aynalarda. Tüm onlarla birlikte aslında çok rahat kullanabiliyorsunuz. Güvenlik özellikleri konusunda da yani epey gelişmiş bir e, otomobil. İşte uyku e, geldiğinde mola verme uyarı sistemi gibi farklı fonksiyonlara da sahip. Yol gürültüsü konusundan da tabii bahsetmek lazım. E, otomobil ticari gibi bir hani minibüs aslında. Çünkü arka taraftaki koltukları tek tek ayırabiliyorsunuz. Dolayısıyla orada bir trim sesi söz konusu veya sürme kapılardan, sürgülü kapılardan dolayı. Bu da merak edilebilir. Açıkçası kabul edilebilir seviyede bir trim sesiyle karşılaşıyorsunuz. Yani bir otomobile yakın bir deneyim sunuyor bu yönden. Bu da güzel bir avantajı. Rüzgar sesi olarak da otomobilin tasarımı biraz daha aerodinamik. Bu da bir etkendir belki. E, yalıtımın da yeterli olduğunu hissettim açıkçası. Yani uzun yolda giderken de çok da zaten dengeli. Yani Volkswagen'in diğer e, ticari modellerini kullanan birisi de bilecektir. Yüksek hızlara çıktığınızda bile çok güzel giden otomobil bunlar, otomobiller. O yüzden bir e, endişe, bir problem yaşamıyorsunuz. Çok keyifle kullanabiliyorsunuz. Performans da yeterli oldu benim için açıkçası. yedi ileri D S G zaten Burada en büyük avantajlardan bir tanesi. Benzinli olduğu için çeki demiri takalım, bir e, römork çekeyim veya karavan çekeyim dediğinizde e, çok uygun olmayabilir. Benzinli motor sonuçta. E, ona göre de bir tork değeri var. O yüzden e, daha çok aslında bir otomobil gibi kullanmak amacıyla, aile kullanımı amacıyla tercih edilebilecek, gerektiğinde de yine eşyalarınızı taşıyabileceğiniz, biraz yani hem hobi hem aile kullanımı için bence çok ideal olacaktır bu otomobil. Mesela arkadaki koltukları sökerek iki kişi bir e, tatile çıkmak istediğinizde, karı koca diyelim mesela, arkada koltukları söktüğünüzde kocaman bir yatma alanı var. Çok rahat e, yatağınızı serip uyuyabilirsiniz. E, cam tavan da var. Gökyüzünde izleyebilirsiniz. İnsan daha ne istesin. O yüzden e, çok keyifli bir otomobil olmuş. Şu anda mesela motor kapalı, elektrik e, modunda gitmeye devam ediyoruz. Bu da güzel bir özelliği. Tabii şarjımız yüzde bir olduğu için endişe etmeyin. Elektrik modunda da yine çalışabiliyor. Yani normal bir tam hibrit otomobil gibi aslında çalışıyor. Hani şarjımız yüzde yirmi olsaydı mesela, o zaman normal e, pille sadece yüz otuz kilometre saat hızlara kadar gidebilirdik. E, yaklaşık elli kilometre boyunca da toplam maksimum pil kapasitesiyle menzile sahip oluyoruz. Otomobil çok keyifli bir otomobil olmuş. İsterseniz şimdi biraz da özete geçelim. Bu videoda size Volkswagen Multivan'la ilgili deneyimlerimi anlatmaya çalıştım. Hakikaten geniş bir aileyseniz, uzun uzun seyahatler yapıyorsanız, şehir içerisinde de tasarruflu gitmek istiyorsanız tercih edebileceğiniz güzel bir otomobil olmuş. Otomobil diyorum çünkü hakikaten bir D segment S U V'de bulabileceğiniz tüm premium özelliklere sahip aslına bakarsak. Ön koltuklarda koltuk soğutma belki arayabilirdik ama kumaş koltuk olduğu için bunu da ben aramıyorum. Hani eksiklik D segmenttekilerle kıyaslamaya başladım direkt. O yüzden çok güzel bir otomobil. Alanlar eminim çok keyif alacaklardır ve uzun yıllar kullanmak isteyeceklerdir. Açıkçası ben böyle kullanışlı minibüsleri sürmeyi çok seviyorum. Arka koltuklarında oturmayı da çok seviyorum. Böyle büyük cam tavanda olunca tadından yenmiyor. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.